Mustafa ben Mustafa dedim. Bir gün yoldan geçtiğim seni gördüm hayatsız emire baktım bu kollarına beni feteksiz sanıyordum ama sen beni geçtin hiç görmedin hiç bakmadın. ben bunu uzun zaman önce aldattım bıraktım terk ettim ama ben yine seni çok sevdim ben sen yolda giderken Kanda bakıyordum dedim belki bu bana geri döner Sen bil ki sen geri dönmedin Beni yıktın beni kadere duymadın hiç Beni sevecektin Lanet olsun bu aşka lanet olsun bu sevgimize Seni doyuracaktım Koynuma alacaktım lanet olsun bu hayat Lanet olsun bu sevgim Seni çok sevmiştim sen neden bana böyle yaptın Sen beni böyle yapmasaydın Seninle uzun zaman bir hayal kuracaktım Ben o hayali hala düşünüyordum Seni çok sevecektim hayatım Hayatım Leyla